Ramazan Urkan'la birlikteyiz. Kendisi Diyarbakır'ın Sur içinde dövme iş yeri var. Dövme işinin ekonomik anlamda Diyarbakır'da yeri, popülerliği ve sağlık açısından önemini konuşacağız. Ramazan, kısaca seni tanıyalım.
Abi ben doğma büyüme Diyarbakırlıyım. Adım Ramazan Uğurkan. Dövme hevesliyim abi. Dövme işini yapıyorum. Tabii kamu çalışanıyım. Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde personelim ben. Temizlikçi olarak.
Güzel. Peki bu işe nasıl başladın, dövme işine?
Ama bu işte 2012'de ben askerde başladım abi. Askerde başladım. Tabii insanların eline normallikle yapıyordum. Şimdi makine aldım, dükkan açtım. Yavaş yavaş böyle abi kendimi toparladım. 2012'den şimdiye kadar dövmeciyim abi.
Güzel. Peki dövme sektörü Diyarbakır'da ne kadar yaygınlaştı? Ne zaman geldi?
Abim valla 2010'a kadar da dövme kimse yapmıyordu abim. Yani eski çağ insanlar yapıyordu hani. Dünya görmüş, toplum görmüş insanlarımız yapıyordu. Yani onlara baktığımız zaman diyorduk bak örneğin bu adam, örneğin iyi. Yani dünya görmüş, toplum görmüş insanlarımız işte. 2012'den sonra abim normal insanlarımız yapmaya başladı. Bay bayan fark etmiyor. Yani şimdi 15 yaşındaki çocuk da dövme yapıyor abim.
Dövme yapıyor. Diyarbakır'da çok iş yeri var mı dövmeyle ilgili?
Vallahi abim Diyarbakır'da var ya. Yani var yani abim.
Bayağı Popülerliği arttı yani.
Evet Tabii tabii abim.
Peki ekonomik anlamda kazancı ne?
Kazancı iyi abi ya.
İyi. Yani ekonomik anlamda bir kazanç elde ediyor. Yani bu işi meslek olarak yapanlar da var.
Tabii, tabii. Abi yani bu işi yapan da var yani hakkını veren yok abim.
Biraz ondan bahsedelim. Hani sağlık açısından biraz konuşalım. Dövmenin sağlığa etkisi ne?
Abim valla bazı dövmeciler var. Yani herkesi kıyaslamıyorum ama bazı dövmeciler var. Örneğin bir dövme mürekkebi var abim. Kutuda dövme mürekkebi var. 20 TL var. 20 TL'den 500 TL kadar var abim. Evet abim. Şimdi bazıları 50 TL kullanıyor, 100 TL kullanıyor, sağlığa zararlı. Örneğin cilt kanseri yapabilir. Örneğin zamanda kansere yol açabilir. İşte bazı dövmeciler pis madde kullanıyor. Örneğin bir iğneyi 10 kişiye kullanıyorlar. İşte bu çok kötü, çok pis. Örneğin iğneyi bir seferde kullandım mı artık o iğneyi kullanmayacağım. Şimdi benim mürekkeplerim 405 milyon mürekkepler. Tabii makineler kalite. Ondan sonra dezenfekte tertemiz abim. Yani edebildiğim kadar bakım gösteriyorum abim. Yani
Peki insanlar dövme yapmak isterse nelere dikkat etmeli?
Abim valla Özellikle enfeksiyon, örneğin verdiğimiz, yazdığımız ilaçlar, örnek diyorum abim. Eczanede alıyorlar, onlara dikkat etmeleri lazım. Etmedikleri zaman büyük bir, yani %100 enfeksiyon kapma ihtimalleri var. Bir de hava sıcak abim, dövme biraz.
Hı hı. Ne zamanlar yapılması gerekiyor dövmenin?
Dövme normalde kışın yapılması gerekiyor.
Kışın.
Evet, kışın yapılması. Çünkü yazın olduğu zaman o mürekkep yazdır ya. O mürekkep hep akıyor.
Hı, anladım.
Kış olduğu zaman akmıyor. Mürekkep dövme de güzel oluyor. Sağlığa da zarar o kadar olmaz.
Tamam. Şunu sorayım. Bir insan dövme yapmak istediği zaman yani dövmeciye gittiği zaman o dövmecinin sağlıklı mı dövme yapıyor, sağlıklı yapıp yapmadığını nasıl anlar?
Tabii abi bize söylüyor yalar yani. Örneğin bizim iğnelerimizi biz açıyoruz.
Tamam. Bir iğne başka.
Yani evet, iğnelerimizi açıyoruz. Örneğin boğalarımızı temiz kutuya boşaltıyoruz.
Hı hı.
Anladın mı abim? Örneğin peçete olsun, ıslak mendil olsun, dezenfektan olsun abim. Onları tertemiz biz kendimiz sıfır açıyoruz.
Hı hı.
İşte bazıları var sıfır açmıyorlar. İğneyi çıplak çıkarıp yapıyorlar.
Yani kullanılan malzemelerin açıldığını görmeleri gerekiyor.
Bir daha kullanmaması lazım. Tabii tabii.
Tamam.
Biz de gösteriyoruz onları abim.
Peki ortalama fiyatları ne?
Abim valla 50 TL'den 5 milyara kadar başlıyor.
50 TL'den 5 milyara kadar.
Evet abim.
Aa. Yani mesela Diyarbakır'da en çok hangi dövme yapılıyor?
Valla abim normalde yapıyorlar ya. Örneğin hayvan türleri çok yapıyorlar. Aslan, kaplan, kurt bu gibi şeyleri yapıyorlar.
Tamam. Diyarbakır'da en çok bunlar yapılıyor.
Evet evet abim.
Bunların fiyatı ne?
Sonsuzluğu. Abi örneğin sonsuzluğu 100'den yapıyorum ben.
100.
Evet abim. Boyutlarına göre tabii değişiyor. Örneğin bir aslan 250-300'den başlıyor, 400'den başlıyor. Evet abim 150'den başlıyor. Boyutuna göre işte.
Tamam. Bir de bu dövmedeki en çok merak edilen soruyu sormak istiyorum.
Buyur abim.
Şimdi kalıcı dövme var, geçici dövme var.
Evet abim.
Sen kalıcı mı yapıyorsun?
Ben kalıcı yapıyorum yalnız geçici ben tavsiye etmiyorum.
Neden?
Şimdi geçici abim boğadır ya abim.
Hı hı.
Cilt kanseri pis, kimyasal boğadır onlar.
Tamam.
Anladın mı abim? Vurdukları zaman örneğin 5 aya kadar da 6 aya kadar da duruyor.
Tamam.
Yalnız onlar cilt kanseri yapıyor.
Sağlığa zararlı yani.
Sağlığa zararlı. Tabii Hint kınası diye bir dövmemiz var abim. Bir haftalık. Hint kınası yaptığın zaman yok, zararı yok onun.
Onun zararı var mı?
Normal bildiğimiz kına.
Tamam. Asıl soruya gelelim. Kalıcı dövmenin geçtiğini söyleyen de var. Hani kalıcı dövme silinir diye bir tabiri var dövmecilerde. Bu nasıl bir şey? Yani bu mümkün mü?
İşte abim onlar tabii geçiyor. Yalnız boğaları pis olduğu zaman, kötü boğa olduğu zaman bir yıl, 2 yıl sonra geçiyor.
Nasıl geçiyor?
Evet, boğaları pis geçiyor. Örneğin kalan boğayı bazıları kana bulaşıp enfeksiyon yollarını açıyor.
Hı,
Bazıları çok boğa da geçiyor abim.
tamam.
İşte kalitesi boğa kullandıkları için geçiyor abim.
Peki kaliteli bir dövme yapıldığı zaman o hiç geçmiyor mu?
Hayır abim geçmiyor.
Geçmiyor. Peki diyelim ki yaptığına pişman oldun, geçirmek istiyorsun.
Yok abim. Geçiriyoruz abim.
Nasıl?
Lazerle geçiriyoruz abim.
Onun sağlığa zararı var mı?
Hayır abim. Sağlığa zararı yok onun.
Sağlığa zararı yok.
Yok. Sağlığa zararı yok. Çok hafif yanık izi kalıyor.
Yanık izi kalıyor sadece.
Tabii o içindeki pisliği çıkarıyor ya.
Hı hı.
Yanık izi kalıyor normal yani.
Anladım. Peki bununla ilgili <coughs> sağlık araştırması, aynı zamanda sağlık sektöründesin. Sağlık açısından hani araştırdınız mı? Doktorlar buna ne diyor dövme konusunda?
Sadece tek dedikleri şey boğağın ve iğnenin kötü olmaması lazım.
Onun dışında
Boğayla iğne kötü oldu mu %100 enfeksiyon kapar. Onun tabii aynen.
zaten gerisi ustalığa kalmış.
Gerisi ustalığa aynen.
Güzel. İyi, sana kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun abim, teşekkür ederim abim.
Teşekkür ederiz.